bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Ama uzun yıllar Türkiye'de yasaktı. Üstünü örtmek için de Bahar Bayramı uydurulmuştu. Sanki yüzyılların geleneği Nevrozlar, Hıdrellezler yokmuş gibi insanlar kırlara çıkmaya, piknik yapmaya özendirilirdi. Ama solcu bilinenlere o imkan da verilmezdi. Neme lazım gösteri mösteri yaparlar diye yirmi Nisan akşamı bu gece gözaltına alınıp iki Mayıs sabahı öbür gün bırakılırlardı. Daha doğrusu mış. Yaşım yetmediği için o şerefe nail olamadım ama bir Mayıs'tan fısıltıyla söz edildiği bir dönemde büyüdüm yine de. Bunun bir komünist işi olduğu söylenirdi. bir Mayıs'ın Moskova'dan değil de Amerika'dan çıktığını neden sonra öğrendik. bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda Amerika İşçi Sendikaları Konfederasyonu önderliğinde işçiler günlük sekiz saatlik çalışma talebiyle iş bırakmış. Chicago'da yapılan gösterilere yarım milyon işçi katılmış. Ancak dört Mayıs'ta kanlı Haymarket olayı ve bundan sonra uygulanan yasal baskılarla bu gösterinin tekrarlanması engellenmiş. Sadece üç yıl sonra bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris'te toplanan ikinci Enternasyonal'de bir Mayıs gününün tüm dünyada işçilerin birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak kutlanmasına karar verilmiş. Bizde ise ilk bir Mayıs bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te tütün, pamuk ve liman işçilerince kutlanmış. Bir yıl sonra da İstanbul'da. bin dokuz yüz yirmi üçte yasal olarak işçi bayramı olarak kutlanmış ama bir yıl sonra hükümet tarafından yasaklanmış. bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan Takrir-i Sükûn Kanunu'yla bir daha yasaklanmış. bin dokuz yüz otuz beşte ise Bahar ve Çiçek Bayramı oluvermiş. Uzun yıllar sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda ilk kez DİSK tarafından Taksim Meydanı'nda muhteşem bir gösteriyle kutlanan, ertesi yıl yarım milyon kişinin katıldığı ama açılan ateş ve paniğin doğurduğu izdihamla otuz dört cana mal olan bir Mayıs'ları yaşadım. Bianet'ten Tuğçe Yılmaz'ın hazırladığı bir Mayıs yetmiş yedi ve Cezasızlık, Kayıplarını Yakınları Anlatıyor adlı online kitapta KESK eski Genel Başkanı Sami Evren o günü ve sonrasını anlatıyor. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide yaşamını kaybeden sekiz kadından dördünün hikayesine de yer veriliyor.
Üniversiteli Nazan Ünaldı on dokuz yaşında. Hemşire Kıymet Kocamış yirmi beş yaşında. Öğrenci Hacer İpek Saman yirmi dört yaşında. Üniversiteli Sibel Açıkalın on sekiz yaşında. Hepsi de hayatlarının ilk baharında, ana babalarının emek emek yetiştirdiği çiçek gibi insanlar. Yaşasalardı bugün altmışlı yaşlarında olacaklardı ve her Mayıs'ta o günü torunlarına anlatıyor olacaklardı. Üç yıl sonra on iki Eylül faşizmi geldi, bir Mayıs resmi bayram olmaktan azledildi. yirmi birinci yüzyılda da durum pek parlak değil. Hemen her yıl tekrarlanan Taksim'e çıkarsın çıkamazsın tartışmaları ve yoğun polis saldırıları ve gözaltılarla bir Mayıs yine devletin kabusu. Aynen Nevroz gibi. Bu yıl sağ olsun Erdoğan'a Allah'ın lütfu Covid var ya, işte lebalep A K P kongreleri ve tarikat cenazelerine zarar vermemeye özen gösteren Covid on dokuzun bir Mayıs toplantılarına saldırmaya hazırlandığı ihbarı alan valiler, tabii halkın sağlığını kara kara düşündüklerinden her türlü toplantıyı aynen yüz yirmi sekiz sayısı gibi yasaklamakta birbirleriyle yarışıyorlar. Bakalım hangisi en çok girecek nazarı şahaneye, sultanın gözüne. Ve bu da az önce haber portallarına düşen bir haber. Zaten Covid nedeniyle başlatılan on yedi günlük tam kapanma dönemine düşen bir Mayıs için alınan bir önlem daha. Buyurun.
Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber?
Salgın tam hızıyla sürüyor. Resmi sayılarda günlük can kaybı üç yüzün üstünde. Yeni vaka sayısı kırk bin civarında oynuyor. Tedbirler muhteşem. on yedi günlük tam kapanma. Aksini iddia eden yok. Evet ama yetmez diyen çok. Çok da eve kapanacak insanlara destek paketi falan da yok doğru dürüst ortalıkta. Ne olacak yani? Aman sokağa çıkmayın, Covid'den ölmeyin, evde açlıktan ölün mü çare? Evet, dünyada birçok ülke aynı yolu denedi ama eve tıktığı insanların ne yiyip içeceğini de planladı ve genel sosyal yardım paketleri uyguladı. Tayyip Bey yapamaz mı?
Yapmak istemez demek haksızlık olur. Tabii yapmak bu felaketi de fırsata çevirip oya döndürmek ister. Ama yapamaz, neden? Para kalmadı da onda. Nitekim İYİ Parti'nin yirmi altı Nisan'da meclise sunduğu esnafa destek verilmesi ve sabit ödemelerin yeniden düzenlenmesi hakkındaki önerge A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Bu sorunun yanıtı bir başka soruda yatıyor. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Ha, bu arada fırsat bu fırsat kendi yaşam biçimini tüm topluma dayatmak için on yedi gün boyunca alkol satışının da yasaklandığı haberi yayıldı. Ne ilgisi var bu yasağın koronayla ve onun yayılmasıyla? Yok. Neden kodunuz peki? Olsa da koduk, olmasa da. Ama durun hele. Kodular mı komadılar mı orası da muğlak. Gerçi İçişleri Bakanı Bay S S bu uygulamanın Avrupa ülkelerinde de olduğunu söyleyerek savundu ama hangi ülkelerde olduğunu söylemedi. E ama ve lakin böyle bir kanun, kararname, genelge filan da olmadığı ortaya çıktı. Esnaf ve Sanatkarlar Komisyonu Başkanı Bendevi Palandöken esnafa satın kardeşim, yok öyle bir yasak. Yasak olmayınca ceza da olamaz, korkmayın dedi. Ama polisler kendi mıntıkalarındaki tekel bayilerini ve içki satan marketlere bir yasak tebliğ ve tevellü belgesi dayatmaya başlamış. Buyurun belgesi. Yani pusuya yatıp ilk fırsatta vay sen nasıl alkollü içki satarsın diye tepelerine binmek için kendisine yasal zemin imal ediyor aklınca. Derken bugün otuz Nisan Cuma sabahı Türkiye Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş bir tweet attı. İçki satışı yasağı kaldırılmıştır, hayırlı olsun. E, olmayan bir yasak nasıl ve neyle kaldırıldı peki? Demeye kalmadan bu defa da Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı İller Müdürlüğü'nden bir duyuru. Resmi açıklamalar dışındaki yanlış bilgilere itibar etmeyin. Onlar kasıtlıdır. Gerekli hukuki müracaatları yapıyoruz. Konu içki yasağı kalktı duyurusu mu? O da net değil. Ne olacak şimdi? Aman canı cehenneme. Zaten içtiğim beş kadeh içkinin dördünün parası konulan olağanüstü vergilerle Tayyip Bey'in kasasına gidiyor. Ben de vazgeçeyim bu zararlı alışkanlıktan desem, gördünüz mü insanların sağlığı için neler başardım diyecek. Tam tersine sen benim nasıl yaşayacağıma nasıl karar verirsin diye inadına kaldırsam kadehimi Tayyip Bey'in sağlığına, Bu defa da onun kesesini dolduracağım. bire beş vergiyle. Sonra o paralarla Kürtlere açtığı savaşı tırmandıracak. <laughs> Yani benim için iki ucu pislikli bir değnek. Ha, bu arada Tayyip Bey'i yerden yere vurup dururken onun sağlığına kadeh kaldırmak da necelik demeyin. Dalga geçmiyorum. Onun sağlığına gerçekten duacıyım. Bir ateistin duası ne kadar kabul olunur ayrı mesele. Ama lütfen ona bir şey olmasın. Yoksa efsane olabilir. Lütfen sağlıklı ve yeterince uzun bir ömrü olsun ki ona gönül koyanlar, ondan medet umanlar, onun yaptıklarının hayatlarını nasıl zindana çevirdiğini görsünler. Kendi yaşamlarında tatsınlar her A K P'li fani gibi.
Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber?
Yine bugün otuz Nisan Cuma. Sizin yarın gece izleyeceğiniz bu programı ben bu gece monte edip Can Televizyon'a yollamalıyım. Ama sabahtan beri metni bir türlü bağlayıp kapatamıyorum ki kayda ve montaja geçebileyim. Alın size bir son dakika duyurusu daha. Emniyet Genel Müdürlüğü yayınladığı bir genelgeyle toplumsal ve adli olaylarda görüntü ve ses kaydının alınmasını yasakladı. bir Mayıs öncesi yayınlanan genelgede görüntü alacağından şüphelenilen kişilere dahi müdahale edileceği belirtiliyor. Yok artık deve falan demeyin. Var artık ve deve değil devlet bu. <laughs> Neymiş? Yani bir yerde bir kepazeliğe tanık olursanız hemen toz olun. Sakın ola ki hele bir selfie çekeyim eşe dosta hatırı olur falan demeye kalkmayın. Polis telefonunuzu da kafanızda anında kırabilir. Yukarıdan emir gelmiş. Ne yapsın? İyi de kardeşim bu emniyetin kimin emniyeti için varsa yaptığı ve yapacağı kanunsuzlukları itiraf etmesi değilse nedir? Yapacağınız iş suç değilse neden görülmesin, duyulmasın diye bu çaba? Et kokarsa tuzlanır. Tuz kokarsa. Kayıp yüz yirmi sekiz milyar dolar rezaletinin mürekkebi kurumadan üstüne tuz biber eken kripto para dolandırıcılığının da üstüne bir bardak soğuk su içileceği anlaşılıyor. Zaten Üsküdar'da oturduğumdan genç, yakışıklı ve becerikli iş adamımızın at üstünde tıkı tık tıkı tık tıkı tık geçip gittiğine tanık olmuş, sizlere de duyurmuştum. Peki nedir bu kripto para işi, nasıl işler? İnsanlar nasıl paralarını kaptırır? Sorularını basit bir şekilde nasıl özetleyebilirim diye bu işi bilenlerden sorup anlamaya çalışırken internette dolaşan şirin bir videoya rastladım. Her şeyi çok güzel özetlemiş. Buyurun siz de izleyin.
Biden neden sonra Erdoğan'ı aramış yirmi üç Nisan'da? Hay aramaz olaymış. yirmi dört Nisan'da Ermeni kıyımını soykırım olarak niteleyeceğini söylemiş. Öyle de yaptı. Bu konuya geçen hafta özetle değinmiştim. Ama H D P hariç tüm partilerin hep birazdan milli birlik ve beraberlik türküleri söylediklerini görünce şaşırmadım ama içimde kurudu. Nedir bu işin iç yüzü? Sizler için bir dosya hazırladım. İki bölüm halinde sunacağım. Hadi açalım kapağını bir daha kapatmamacasına. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak nitelendirdi. Türkiye'de de önceden hazırlanmış kıyamet koptu. Önce kim dedi, ne dedi? Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın. Talihsiz açıklama Türkiye Cumhuriyeti açısından yok hükmündedir. Kötü niyetli ve tek gündemi ülkemize düşmanlık olan çevrelerin iftiralarını yansıtan söz konusu açıklamayı şiddetle reddediyor ve kınıyoruz. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu. Tek dayanağı popülizm olan bu açıklamayı tümüyle reddediyoruz. A B D Başkanı'nı bazı siyasi çevreleri tatmin etmek dışında başka hiçbir amaca hizmet etmeyen bu vahim hatasını düzeltmeye davet ediyoruz. Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı Bahçeli. Siyasi akılsızlık ve ahlaksızlıktır. Müttefik bilinen bir ülkeyle yol ayrımına gelinmiştir. Ana Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç. Şiddetle kınıyoruz. Ülkemize karşı yapılmış olan iftiraları savunanlar hiç kuşkusuz geçmişte olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nden gereken en sert cevabı alacaktır. Millet İttifakı'nın küçük ortağı Meral Akşener, sözde soykırım lafını ağzına alanları bu vesileyle en şiddetli şekilde kınamayı bir vazife addediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, Biden'ın soykırım sözleri yok hükmündedir. Parlamentodaki üçüncü büyük ama yapayalnız parti H D P. Ermeni soykırımı utancıyla yüzleşin. Soykırım bu topraklarda yaşandı ve adaleti bu topraklarda sağlanmalıdır.
Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kalabiliyorsanız hala.